Bakanlardan hepsine teşekkür ediyoruz.
Hepsine Allah razı olsun. Teşekkürler.
Ali Paşa Hocam başta olmak üzere. Abdurrahim Karakoç, rahmetli Abdurrahim Karakoç'un güzel bir parçası. Bizim Haykırış grubunun da bestesi. Benden selam olsun Koç Köroğlu'na. Şimdi devir başka, zaman değişti diye güzel bir parçası var. Köroğlu'na o bildiğimiz parçaya cevap olarak yazılmış. Onunla veda ediyoruz. Haftaya nerede olursanız olun. Haftaya da değil hatta. Pazar gününe saat 2'ye inşallah Türkiye saatiyle 3'te, burası saati 2 Kanal Avrupa ekranlarından izlerseniz yine duanızı alırız. Ama haftaya Cuma'da tekrar burada Gurbetten Sıla'ya buluşalım inşallah. Benden selam olsun Koç Köroğlu'na diyoruz. Benden selam olsun Koç Köroğlu'na, Koç Köroğlu'na. Şimdi devir başka, zaman değişti, zaman değişti. Karga konar kıratların beline, hey dost beline. Arpa bulunmuyor, zaman değişti, zaman değişti. Gayri ne Kenan var ne Demiroğlu, tarihe karıştı Ayvazla Hoylu. Herkes Bolu Bey'i, her taraf Bolu. Yiğitlik kalmadı, insan değişti, insan değişti. Sır tutmuyor suya giden testiyle, hey dost testiyle. Kılıçları müzelere astılar, hey dost astılar.
Çamlı belin çamlarını kestiler, hey dost kestiler. Dağlar çıplak kaldı, orman değişti, orman değişti. Kale yoktur ok atılmaz burçlardan, İnsanoğlu yüksek uçar kuşlardan. Boz tavşanlar harac alır kuşlardan. Erlik başkalaştı, meydan değişti, meydan değişti.